iki bin bir yılının başka bir sorusuyla beraberiz. Sorumuz şöyle: on çarpı on bir satranç tahtasında K birden ona kadar K'ıncı satırda soldan K eksi bir ardışık kareyi atarak elde edilen merdiven biçimindeki şekilde birim karelerin bileşiminden oluşan kaç farklı dikdörtgen vardır? Ee, soruyu kolay çözebilmek için önce e, olayı resmetmemiz gerekiyor. Onun için ben de bir on çarpı onluk bir e, kare çizeyim. Şöyle yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle yaptım. Buradan da yine bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle bir kare çizelim. Buradan da aynı şekilde şöyle çizeyim. Evet, on çarpı onluk bir karemiz var. Şu içindeki noktaları da siz kare olarak düşünebilirsiniz. K eksi bir e, K'ıncı satırdan satırda soldan K eksi bir ardışık kareyi atarak diyor. Mesela ben aşağıya bir desem, şuraya iki diyeyim. Şunları da yazayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bunlar bir, iki, sütunlarım üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burası da tamam. Şimdi birinci satırdan başlayacağımı düşünelim. Soldan k eksi bir dediği ne oluyor? sıfır. bir eksi bir, sıfır kareyi atacağım ve merdiven şeklinde bir şekil oluşturayım. Yani aslında şöyle oluyorlar tabi. Da şöyle de çizebilirim. Yani biraz anlaşılır olması için böyle yapmamızda fayda var. Öbür türlü problem. Tamam. Yani şunları da indirebiliriz aşağıya kadar. Biraz çizgiler kötü olacak ama.
Çok güzel. Bizi burada kaç tane dikdörtgen olur diyor. Şimdi ben mesela ilk satırdan başlayayım. Şurada bakın bir sürü ben dikdörtgen e, oluşturabilirim. Değil mi? İlk satırı için düşünün siz. Burada e, ne yapıyorum? E, kare de bir dikdörtgendir. E, onu da unutmayalım. E, yani dörtgen olduğu için kareyi de kendi özelinde dikdörtgen olarak düşüneceğiz. Mesela burada kaç tane e, birliler vardır? Onları e, bizim oluşturmamız gerekiyor. Yani şöyle de diyebiliriz. Yani dikdörtgen sayılarını yazacağız ya. Mesela şunun için konuşalım. bir çarpı e, birlik, bir çarpı bir, on tane dikdörtgenimiz vardır. Daha sonra e, bir çarpı iki kaç tane vardır? Hani şöyle şöyle oluşturalım dikdörtgenlerimizi. Farklı renkte çizeyim en güzeli. Şurada mesela bir tane dikdörtgenim var. Sonra e, şu rengi alayım. Sonra buradan bir tane dikdörtgenim var. Sonra tekrar mavi alayım. Sonra böyle bir dikdörtgenim var. Gördüğünüz gibi bunlar da ikili dikdörtgenlerim. Kaç tane olur bunlar? Bir tane eksiği kadar olur. dokuz tane. bir çarpı üç kaç tane olur? sekiz tane. bir çarpı dört yedi tane. bir çarpı beş altı tane. bir çarpı altı beş tane. bir çarpı yedi dört tane. bir çarpı sekiz üç tane. bir çarpı dokuz iki tane. bir çarpı on dikdörtgenim bir tane olur. Dolayısıyla ben bunları toplarsam kaç tane olur? birden ona kadar sayıların toplamı. E, hatırlarsanız onlar ne oluyordu? N çarpı n artı bir bölü ikiden veya kendiniz de toplayabilirsiniz. elli beş olur.
Evet, şimdi ilk satırı hallettik. İlk satırda şuraya yazayım ben. Ee, birinci satırda kaç bulduk? elli beş tane dikdörtgenimiz var. Şimdi ikinci satıra geçelim bu durumda. İkinci satırda ne olur? Şunları bulacağız. Ee, bu sefer de e, yani pratik olarak ne olur? N çarpı n artı bir bölü iki demiştik. O da eşittir. Diğerinde dokuz çarpı on bölü iki kırk beş. Şunda da kırk beş tane buluyoruz. Şimdi üçüncü satıra geçelim. Üçüncü satırda ne buluruz? Şunları ben bir biraz altta sileyim madem. Alta yazayım. Ee, hatta şöyle yapayım. kırk beş biraz aşağı yazayım ki çarpımları yanına yazayım. Üçüncü satır. Bu on taneydi. Bu dokuzdu. Şimdi sekiz için dersem sekiz çarpı dokuz bölü iki o da eşittir otuz altı. Dördüncü satır yedi çarpı sekiz bölü, hatta yanına yazayım şöyle, yirmi sekiz. Beşinci satır altı çarpı yedi bölü iki yirmi bir. Kaç oldu? elli beş, kırk beş, otuz altı, yirmi sekiz, yirmi bir. Altıncı satıra geldik. Altıncı satır beş çarpı altı bölü iki o da eşittir on beş. Yedinci satır dört çarpı beş bölü iki o da eşittir dört kere beş yirmi, on. Sekizinci satır ee, nedir? üç çarpı dört bölü iki o da eşittir altı. Dokuzuncu satır iki çarpı üç bölü iki, üç yapar. Ve onuncu satır zaten bir tane var gördüğünüz gibi. Veya hadi onda bir çarpı iki bölü bir diyelim. E, rutini bozmayalım. bir. Şimdi bunları toplarsam sayımız iki yüz yirmi yapıyor. Veya bunu ben nasıl ifade edebilirim? Toplam birden ona kadar n çarpı n artı bir bölü iki deriz. O da eşittir zaten. Kaç çıkıyormuş? iki yüz yirmi. Evet. Ben ilk k eşittir bir için dediğimde gördüğünüz gibi şu işlemleri yaparak topladığımda bu sayıları gördüğünüz gibi kaç yapıyor? iki yüz yirmi yapıyor. Ama bu sadece k eşittir bir için değil. Tabi bunu k eşittir ona kadar yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla toplam dikdörtgen sayısı, toplam dikdörtgen sayısı ee, ne diyelim? K eşittir bir için ne oluyordu? birden ona kadar e, on çarpı on bir bölü iki idi. Değil mi? Artı şimdi kaçtan kaça kadar? Ee, birden e, bu sefer şimdi on taneyi almıştık. Değil mi? Şimdi dokuza kadar almamız gerekiyor. dokuz çarpı on, dokuz çarpı on bölü iki artı, aslında şurada şöyle desek, şöyle ifade etmek lazım tabi de, şöyle diyebiliriz. Yani mesela hani formatımız aslında bu n çarpı n artı bir bölü iki şeklinde gidiyor. Bu da aslında k'ya kadar gidiyor e, diyebiliriz. birden dokuza kadar <clears throat> dokuz çarpı on bölü iki, dokuz çarpı sekiz, e, sonra bir azaltıyoruz. sekiz çarpı dokuz bölü iki, e, bir çarpı iki bölü ikiye kadar gidiyor. Yine şöyle diyebiliriz. birden sekize kadar e, Ne olur? Tekrar sekiz çarpı dokuz bölü ikiden başlar yine. sekiz çarpı dokuz bölü iki. Yani şunun özelinde yazıyorum sadece. Artı yedi çarpı, çünkü birden sekize kadar ya toplam, yedi çarpı sekiz bölü iki artı nokta nokta bir çarpı iki bölü iki olur. Şunu sileyim ben yine. <clears throat> Ben bu sayıları toplarsam bire kadar azalttığımı düşünelim. Dolayısıyla ilk k eşittir birden kaç bulmuştum? iki yüz yirmi artı <clears throat> k eşittir ikinci satıra geldiğimde aslında şuradan itibaren başlayacağım için şunları almış oluyorum. Bakın dikkat edin. Şunu alıyorum. K eşittir iki olduğunda da aslında iki yüz yirmi eksi elli beşi alıyorum. O da e, hatta şöyle yazayım da kendi renklerine göre. İlkini iki yüz yirmi buldum. Artı sonra K eşittir ikinci satırda iki yüz yirmi eksi elli beş yüz altmış beş artı üçe geldiğimde bu sefer buraya geldim. Şunları alıyorum. O da bir kırk beş daha azalttığımda ne oluyor? yüz yirmi oluyor. Artı. Şimdi buraya geldim. Ee, buraya geldiğimde artık şun, şuradan itibaren aldığımı düşünün. Buradan bir otuz altı daha eksilttiğimde seksen dört olur. Şunları gerisini ben e, yazayım. bir, iki, üç, dört, seksen dörtten sonra elli altı artı e, otuz beş artı yirmi artı on artı dört artı bir. O da eşittir e, yedi yüz on beş bulmuş olduk. Yani biz ne yaptık? on çarpı on, hani genel olarak özetlersek on çarpı onluk bir tane kare çizdik. Satranç tahtası çizdik. K eşittir bir, birinci satır dedik şuraya. Birinci satırda K eksi bir ardışık kare dedi. K eksi bir sıfırdır. sıfır ardışık kare. Gördüğünüz gibi hiçbir şey gitmedi. Ama ikinci satırda bir tane kare e, atmış oldum. Mesela beşinci olsaydı dört tane ardışık, bir, iki, üç, dört tane ardışık kareyi atmış oldum.
Önce k eşittir bir için tüm olasılıkları hesapladık. Neye baktık? İlk satırda birli, ikili, üçlü, dörtlü, beşli, altılı, yedili, sekizli, dokuzlu ve onlu kaç tane dikdörtgen olabilir diye hesapladık. Hatırlarsanız ilk olarak burası elli beş çıktı. Birinci satır. Ee, şuraya kadar bire kadar düştük. bire kadar düşünce sayımızı iki yüz yirmi bulduk. Sonra k eşittir ikiye geçtiğimizde de ilk satır gitti artık. yüz altmış beşi bulduk. K eşittir üç olduğumuzda da yüz yirmiyi bulduk. Yani bu şekilde toparladığımızda da sonucumuzu yedi yüz on beş olarak bulduk. Demek ki doğru cevabımız B şıkkı.